Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde düzenlenen doksanıncı yılında Cumhuriyet Sempozyumu'nun ikinci oturumunda Profesör Doktor Dilek Direnç başkanlık yaptı. Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Arslan, konuşmasında Cumhuriyet döneminde ve daha sonraki dönemde dil, eğitim, örgütlenme ve felsefe alanında gelişmeleri anlattı. Profesör Doktor Arslan, halkın Cumhuriyet'le aydınlandığını dile getirdi. dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Güzel Yücel Giyer dönemin dil çalışmalarından okuma yazma, güzel sanatlar, eğitim sistemi ve pozitif bilimler konusuna değindi. Kuruluş döneminin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'den bahseden Profesör Doktor Güzel Yücel Giyer, Hasan Ali Yücel ve ekibiyle birlikte eğitim çalışmaları kurumsallaşmıştır. Hasan Ali Yücel tarafından kurulan tercüme bürosuyla Türk insanı Batı'yı daha yakından tanıdı. Köy enstitüleriyle birlikte eğitimde çağ atlatıldı. Osmanlı'nın yıkılış sebebi eğitimsizlikti dedi. Müzik eleştirmeni yazar Evin İlyasoğlu, Türk tarihinde müziğin gelişimine değindi. Orta Asya'daki Türk topluluklarından başlayarak günümüze kadar Türk müziğinin Cumhuriyet devrimleriyle beraber Atatürk tarafından makamsal olarak çağdaşlaştırıldığı dile getirildi. Ayrıca çok sesli müziğin de Cumhuriyet'le birlikte Türk müziğine girdiğini sözlerine ekledi. Yazar Erendiz Atasü, Cumhuriyet dönemindeki dil devrimi ve edebiyatı başlıklı sunumu yaptı. Atasü, Osmanlı'da sarayın, halkın dili aynı değildi. Cumhuriyet döneminde dil devrimiyle Türk dili üzerindeki Arapça ve Farsçanın baskısı kaldırıldı. Dil de sadeleşmeye gidildi. Buna bağlı olarak yöneten ve yönetilen kesim arasında kaynaşma sağlandı. Türkçe eserlerin yaygınlaşmasıyla Türkçe uygar bir dil haline geldi diye konuştu.